Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Papara'da cashback nasıl kullanılır, cashback imkanından nasıl yararlanabilirim, bu sorulara yanıt vereceğiz. Cashback ile harcadıkça kazanabilmen için öncelikle Papara hesabının olması gerekir. Tabii öncelikle Papara hesabı sahibi olmanız gerekiyor. İşte onaysız hesap var, onaylı hesap ya da sözleşmeli hesap gibi seçenekler bulunmakta. Papara hesabın yoksa siz de Papara'nın resmi internet sitesindeki üye ol ya da hesap aç butonunu tıklayabilirsiniz. Ardından cashback'te yani anlaşmalı kurumları görebilirsiniz. Papara'da cashback veren yani geri ödeme veren kurumları görebilir ve o kurumlarda yapmış olduğunuz Papara kartlı alışverişlerinizin ya da üyelik işlemlerinizin sonucunda siz de cashback yani para iadesi imkanından direkt olarak yararlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.